Şimdi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Hayrat Vakfı Başkan Vekili Sayın Said Yavuz'u güçlü alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun efendim.
Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Çok muhterem bakanım, bakan yardımcım, belediye başkanım, valim, çok kıymetli protokol, sevgili kardeşlerim, sevgili öğrenciler, Hayrat Vakfı ve bu çalışmaları tertip eden arkadaşlarım adına sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Muhterem bakanımızın programı çok yoğun, diğer protokolümüzün de keza. Çok söz uzatmak istemiyorum. Osmanlı Türkçesinin kıymeti, ehemmiyetiyle alakalı çok şeyler söylenilebilir. Saatlerce konuşulsa muhakkak yeridir. Ama ben sadece şu kadarını ifade etmek istiyorum. Duaya vesile olsun, şükre vesile olsun. Arkadaşlarımız kısa süre içerisinde zaten biraz önce bahsettiler. Bütün Türkiye çapında Fen ve Anadolu liselerinde bu yarışmayı tertip ettiler. Ama bunun başlangıcı şüphesiz bu yarışma değil. Hayrat Vakfımız 1974 yılında kuruldu. 74 yılından itibaren kurumsal olarak 1974 yılından önce de gönüllülerimiz, büyüklerimiz, abilerimiz vesaire vasıtasıyla bu değerimizi, bu kıymetimizi, bu hazinemizin anahtarını unutmamak adına sonucu hapishanede olsa, sonucu karakolda olsa, sonucu ızdırap da olsa bu çalışmayı yaptılar. Yakinen bildiğimiz çok insan var, çok büyüğümüz var ki Osmanlıca ile alakalı temasından dolayı evinde Osmanlıca bir kitap, eser, mektup bulundu diye karakola gidip dayak yiyen pek çok abimiz var. Onların hatıralarını yad ederek, onlara rahmet dileyerek sözüme başlamak istiyorum. Allah bu çalışmaları taçlandırdı. 2012 yılından itibaren Milli Eğitim Bakanlığımız bu işe ciddi manada sahip çıktı. Sayın Bakanımız o dönemlerde müsteşardı. Kendisini defalarca ziyaret ettik. Farklı şekillerde temas kurduk ve o günden bugüne bu çalışmalar sonuç verdi, meyve verdi. Bugün Türkiye çapında 2,5 milyondan fazla gencimiz, insanımız Osmanlı Türkçesini bu çalışmalar vasıtasıyla öğrenmiş oldu. Özellikle bu çalışmadan dolayı Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin Bey vasıtasıyla onun şahsında Milli Eğitim camiamızı, vesile olanları şükranla yad ediyorum, teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki hedefimiz, gayemiz yine bakanlığımız, bakanlarımız, bürokrasimiz bu işe destek vererek artık bir vatan evladının, bir gencimizin buna bir yabancı dil gözüyle bakmayarak bunu rahatlıkla biraz önce yarışmada olduğu gibi öğrenmiş olmalarıdır. Kurslara ilk başladığımızda yaşadığımız, şahit olduğumuz, üzüldüğümüz, ağlayacak derecede üzüldüğümüz bir hatıra, hatıralar daha doğrusu, kursa ilk başladığımızda kursiyerlerimiz bir kursa gelmişler ama ne kursuna geldiğini, dil kursuna geldiğini zannediyor ve sordukları soru şu, hocalarımıza sordukları soru şu: hocam ben bu dili ne kadar zamanda konuşmaya başlayabilirim?
Yabancı dil. Şahit olduğumuz olayı anlatıyorum. Bu durumdan Allah'a çok şükür 2,5 milyon gencimize, insanımıza bu yazıyı okutur hale gelmiş olduk. Bu kadar uzaklıktan, bu kadar yabanilikten, bu kadar dost bir mecraya evrilmiş oldu, çevrilmiş oldu. İnşallah zaman zaman zaten bakanımız da yine bu konuda rahatsız ediyoruz. Artık bu konudaki bütün engellerin tamamen kalkıp bütün gençlerimizin bunu okur hale gelmesi en büyük temennimizdir. Bir vakfın tek başına zaten yapabileceği bir şey değildir. Sonra sadece Hayrat Vakfı'na ait olan bir hazinede değildir. Bütün bu toplumun, bütün bu milletin, hatta bu coğrafyanın, Anadolu'nun, Kafkasların, Balkanların, Orta Doğu'nun, pek çok geniş coğrafyanın, 24 milyon kilometre kare coğrafyanın tarihinin anahtarını elde etmiş oluyoruz. Bugün Orta Doğu'da Cumhurbaşkanımız bir basın toplantısında şunu söylemişti. Neden Filistin'le bu kadar çok ilgileniyorsunuz diye soran gazetecilere demişti ki, Filistin'in tapusu şu anda hala bizim elimizde, bizim Tapu Kadastro Genel Müdürlüğümüzde demişti. Evet, aynen öyle. Ben yakinen şahidim. Doktora yapan bir arkadaşımız vasıtasıyla çok iyi biliyorum. Nablus'la alakalı, Filistin'le alakalı yaptığı çalışmaları Türkiye'ye geldi ve Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nden, Arşivler Genel Müdürlüğü'nden, arşivlerden araştıraraktan oranın tarihini yazmıştı. Çok uzatmak istemiyorum. Tekrar bakanlığımıza, Milli Eğitim Bakanımıza ve bakanlığımızın bütün personeline, emeği geçen hocalarımıza, arkadaşlarımıza, bizleri kırmadan buraya teşrif eden kıymetli bürokratlarımıza, bakan yardımcımıza, valimize, belediye başkanımıza ve siz değerli misafirlerimize şükranlarımı arz ediyorum. Bu vesileyle idrak etmiş olduğumuz Ramazan-ı Şerifimiz hakkımızda hayırlı, mübarek olsun. Allah hayırlara vesile eylesin. Milletimiz, memleketimiz ve alem İslam için Allah'ın kurtuluşuna vesile eylesin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Hayrat Vakfı Başkan Vekili Sayın Said Yavuz Beyefendi bu güzel konuşmaları için şükranlarımızı arz ediyoruz efendim. Şimdi konuşma.